Niğde gidiyor, gole gidiyor. Biraz daha yaklaşmam lazım. Ay shit. La hayır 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 hayır. Aldım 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 aldım. Bir şey yok. Oy! Bir kullanmak. Evet, bir tane kurtaralım. Ne oldu lan, bir melek mi indi aşağı, ne oldu? Ha? Dakika bir bismillah ya. Oha, adam üstümden aşırttı, doksana taktı. Çakmama ne getirmişler lan? Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champions, aynen kanka Champions, Valorant yeni setimiz. World Soccer Champs'te Nazilli Belediyespor kariyerine devam edeceğiz. Öyleyse videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar önce bir puan durumumuza bakalım. Kaç puanız? üç puanmışız. İyi, aramızda liderle altı puan var. Hiç sıkıntı yok. Herkes birbirine çok yakın. iki bin yirmi bir iki bin yirmi sezonu Süper Lig'e dönmüşüz. Demek ki bir Süper Lig'in bir şeyi var. Oradan bize mesaj yolluyor. Süper Lig'e çıkacaksınız diyor. Sıradaki karşılaşmaya bir geçelim hocam. Bir şöyle devam et diyorum. Ee, kimle yapacağız? Buca Spor'la. üçüncü küme tur beş. Hemen yapalım hocam. Şöyle bir maç oynayacağım. Bir iki maç şöyle şov yapmam lazım benim. Anca öyle, yoksa takıma bırakırsam yeniliriz. Başlattık bakalım. Şimdi hocam. Top kimde? Top kimde? O onu aldık ya. Aldık herhalde. Alamadık mı? Kale sende ya. Kale sende hocam. Lütfen. Kalecim benim ya. Yapıyorsun bu sporu ya. Yemin ederim. Her maç bizim götümüzü kurtarıyorsun. Her maç. İnegöl Spor iki yapmış. Galatasaray iki iki yapmış. Şimdi bende mi hocam? O zaman şöyle bir gole gidiyorum. Şöyle bak, çözdüm. Önceki videoda dışarı atıyordum ama bu sefer çözdüm. İzle. Replay. Ya oğlum yapıyorum ya. Şov yapacağım. Şov şov arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şov yapacağım. Şov. Ben bu topu keserim hocam. Evet, bizde işte bu. İşte bu. Hemen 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 dakika kırk beş, ilk yarı bir sıfır önde kapattık. Güzel. Baran Işık, Baran Işık gelecek vaat ediyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde M- Mbappe karşılaşması bekliyorum seninle. Hemen hocam. Şimdi yine biz ataktayız. Yine güzel bir şov yapacağım. Şöyle bizim arkadaşı verdim. Arkadaşım şöyle bir... Arkadaşım. Önünü döner misin? Vurdum. Son anda. Son anda kaleci çıkarttı. Akın akın geliyoruz. Akın akın. Şşş, taraftarlara şş yapıyorum. İnegöl iki bir. Dakika bir gösterme şu fikstürü. Moralimiz. Gerçi bizim moralimiz bozdurmaz oğlum. Biz öndeyiz. Yine bir ataktayız. Gelişine mi? Arkamı dönüyorum. Arkamı dönüyorum. Verdim pasımı arkadaşıma. Bir daha verdim sana. Bir daha verdim ona. Şuraya vurdum. Son anda yine kaleci. Ama tiki takaları izledin mi? Tiki taka, tiki taka, tiki takaları izledin mi? Bir tane daha geliyoruz. Şuradan bizim arkadaşa verdim. Hocam sen şöyle arkanı döndün.
Şöyle bir vuruş. Aa, az farkla dışarıda. Güzel. üç puanı evimize götürüyoruz hocam. üç puanı. Ne oldu lan Buca Spor? He? Buca Spor taraftarı. Gönlümüzdesiniz. Hiç bir şey demedim ben. Ben bir şey demedim. Hocam on ikinci sıra altı puan. Sonuncuyla aramızda üç puan desek. Birinciyle aramızda o ne oldu lan? altı puan. He gerçi yani Sarıyer. Oğlum birinci Bursa Spor Erbaa Spor'muş. Bursa Spor yazıyor lan, Erbaa Spor'da yok lan Erbaa. Hocam logo çalmayın. Lütfen. Lütfen logo çalmayın. Devam edelim. Şöyle bir takımımıza bir bakalım. Takımımızda ne var ne yok. Ee, Koçak. Koçak senin ne yapmam lazım benim? Sen kaç hafta Koçak ha? Koçak'a şey yapabilirim. Bir tıbbi kullanmak. Evet bir tane kurtarırım. Ne oldu lan? Bir melek mi indi aşağı, ne oldu? Ha? Koçak hocam seni hemen şöyle kadromuza. Ya sensiz olur mu Koçak? Koç musun Koçak mısın nesin anlam. Sensiz olmaz hocam. Şöyle bir antrenman yaptıralım. Ee, paramız ne kadar? altmış dört. Yok hocam. Yok artık. Yok artık. Şöyle bir genç akademisinde bir şey yok mu ya? Numaralar mı? Kimin telefon numarası var? Sen biz bizim takımı bir kızdır konuşmayı unuttum. Bizim takımdan birileri bir beni kızdırsın var ya. Hemen numaralarınız da varmış bende. Hemen ararım eşinize, derim ki bu burada bara mara gidiyor, bir şeyler yapıyor. Ankara Spor'a karşı ben bir atlamak istiyorum hocam. Bir maçı atla diyelim. Maçı atlıyoruz. Kim yeniyor? Kim yeniyor? Ee, maçı atlayınca sıfır sıfıra beraber mi kalıyoruz her zaman? Ne oluyor? Hocam benim demek ki yani o maçı oynamam lazım. Olmuyor yoksa. Oyna diyorum. Altay. Altay'ı yeneriz inşallah. Siz bu vatan için çok şey yaptınız diyorum. Maçı başlatıyorum. Altay. Dakika on üç on dört. on üç dakika on üç. Bizdesin o. Bizde o. Herkesi tekir takır takır geçiyor. Nasıl gol ya? Kaleci. Kaleci senin yapacağın elini kolunu ayağı. Lütfen ya. Yine Altay geliyor. Altay. Hocam alın onu, alın onu. Güzel. Kalecimizin kolu yok ya. Kalecimizin kolu yok ya. Ebesinin nikahına topu atıyor. Neymar mısın oğlum sen? Hadi lan. Alırım, alırım onu alırım. Alırım dedim mi alırım. Acı Badem. O sponsoru kestim oradan. O sponsoru gördüm lütfen. Bize de bir sponsor gelsin ya. Niğde Belediye. Kaleciyle teke tek yakaladı. Niğde gidiyor, gole gidiyor. Biraz daha yaklaşmam lazım. Aa, eşek. Eşek ben eşek. Eşek. Na, lan nasıl becerdim lan? Elime kolunu ayarını var ya, şu an yorumda herkes bana sövüyordur kesin. Ama yazdım. Bir mino telafi. Bir mino telafi. Yazdım hemen hemen yorumlarınızı tam tık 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 yazıyordun. Bir anda çektin, yaparım ben, şaşırtırım adamı. Hadi hadi. Oo ebesinin. Oğlum bunlar niye uzun pas yapıp duruyor? İşte telafi. İşte bizim adamlar, işte bu. Hocam içeride gördüm seni, pasımı verdim. Ee, arkanı dönüyorsun, vuruyorsun, gol. Yakın köşeye vurdum. Son anda yine kaleci. Karşı takımın kalecisi sezon sonu bizdesin. Yok diye bir şey yok. Bizdesin sezon sonu, hemen yazıyorum seni. Halı sahaya yazdım mesela.
Hocam çok basit diyorsunuz ya. Kaleci elini kolunu ayarını ya. Altay bir pozisyon daha mı? Onu da kurtar yani. Bir zahmet dışarı dışarı bir şey. Bitme bitme ya. Bu maç almamız lazımdı ya. Kesinlikle tüm hata bende değil. O dışarı atmayacaksın topu. Ben ne yapayım oğlum? Ben mi kontrol? Sen futbolcu değil misin? Ben teknik direktörüm. Hocam kümeye düştük ya. Küme hattına girdik ya. Lütfen ya. Kayserispor mu lan? Kayserispor bu kadar düştü mü lan? Oğlum daha geçen sene Şampiyonlar Ligi'ndeydiniz. O kadar değil tabii. Abarttım bir tık. Bir tık fazla. Ya amacım o seviyeyi göstermekti. Kayserispor'a bir takalım. Dakika bir bismillah ya. Oha adam üstümden aşırttı, doksana taktı. Çakmama neyi getirmişler lan? Oğlum ben ben bir şey ben alkışlarım. Ronaldo'nun röveşatasından sonra Juventus'un alkışladığı gibi alkışlarım ben bu golü. Adam üstümden aşırttı, doksana füzeledi. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ne ara penaltı oldu ya oğlum? Ne ara penaltı oldu ya? Enes Karacaş. Oğlum ne oluyor la? Allahümme salli ala. Bilerek mi yapıyorsunuz oğlum? Kaleci çok şükür eli kolu varmış. Karius'un kolu varmış. Yanlışlıkla Karius'un kardeşi falan mı getirdiniz oğlum? Sen sür hele şöyle. Hafif bir daha sür. Bir tık daha sür. Ben sana boşa çıkartmam lazım. Benim boşa çıkartmam lazım topu. Şöyle arkaya süreceğim. Lan ne yapayım burada? Oy! Golü izleyin golü. İşte gol dediğin budur ha. İşte gol dediğim. Bağırmak da istemiyorum. Geceleyin video çekiyorum. Onun için kaleci sen adamsın. Ama nasıl goldü? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmaz mısınız? Nasıl öldü? Yorumlara yazsana. Her yorum dediğimde bunu yapasım geliyor ya. Kaleci, kalecinin ayağı kolu var. Allahümme salli ala. Kıyamet geldi. Kıyamet yaklaşmıştır ya ümmeti Muhammed. Kaleci kaleci kurtarış yapıyor. Saçım maçım dağıldı. Kaleci kurtarış yapıyor. Corleone. Corleone mu? Oğlum The Godfather'dan mafyanın oğlunu mu getirdiniz? Aha bizim atak. Bizim atak. Şöyle gördüm, uzaktasın. İndirirsin bizim adama. Ben bir daha sana. Şöyle arkanı döndün. Biraz daha gittin. Şöyle çalımını attın. Şöyle biraz daha ilerledin. Aa, doksandan. doksandan alıyorlar, doksandan. Oğlum ben buna nasıl yetişeyim? Çok iyisin be defans. O sakat adam inşallah odur yani. Boşuna kit kullanmamış olar bari. Oğlum ne ara yattınız lan aşağı? İşte bu. İşte bu. Her şey burada burada. Her şey burada. Şimdi bana bir atak daha veriyorsun. Ben ona hemen yazıyorum. İçeride gördüm hocam seni. İçeride gördüm. Vurdun. Gol. Gol kalecinin üzerinden aşırttı. Kalecinin üzerinden aşırttı. Neler yapıyorsunuz hocam? Taraf öğrencilerim ya, sizle gurur duyuyorum. Bana son bir atak ver. Bana son bir atak ver. Yapma hocam, şunu yapma ya. Bana son bir atak. Neyse uzatmalara gitti ya. Bitirirdim be. Veriyorsun bunu atıyorum. Veriyorsun uzaklardan deneyeceğim. Oy!
Mükemmel. Harika. Efsane. Neler yapıyorsunuz? Bu saatten sonra defansa yatın. Defansa yatın. Gol mol hiç bir şey olmaz. Atmayalım. Yemeyelim, atmayalım. İşte bu. İşte bu. Şşş, işte bu. üç iki yazıyoruz. Ulusal Kupa. Bir sonraki tura çıkmışızdır. Oyuncu cezalı Enes Karakuş. Zaten bir boka yaramıyordun. Çık hele sen. Neredesin Karakuş? Karakuş hemen seni çıkartıyorum. Şöyle bir e, geri diyorum. Diyolum. Diyolum ne oğlum? Sosyete misiniz oğlum? Sıradaki karşılama İnegöl. Bakalım şöyle bir e, hala küme potasındayız. Bu ne? Bunu yenmemiz lazım. Bunu yenmelim, yenmemiz lazım ki gerisini biliyorsunuz. Tarih yazıyoruz. Aynen beşinci kümede tarih yazıyoruz. Şampiyonlar Mbappe falan. Hocam İnegöl Spor bizimle aynı taktiği bence bir kopyalamış. Drone'la bizim antrenmanı izlememişse ben de bir şey bilmiyorum. Drone'la bizim başla lan. Niğde Belediye Spor. Hemen bak bir müzik de yazdım ya, bu kadar bağlıyım işte. Takımıma bu kadar bağlıyım işte. Gel de böyle bak, bu zamanda böyle teknik direktör bulunmaz. De bismillah hocam, yetiş ona, yetiş Allahu direkt. Direkt yetiş ona, yetiş. İşte bu. Hayır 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 hayır, ondan bahsetmedim onunla ha. Sessizlik. Bugün en güzel günüm. Ne? Bugün en mutlu günüm. Hocam şuradasın. Verdim pası. Şurada bomboş. Yine mükemmel bir gol. Yine mükemmel bir gol. Arkadaşlar size ne dedim? Ben tarih yazacağım. Antrenman yapmadım. Antrenman yok. Bizde antrenman yok. Antrenman bizden uzak. Ben Ronaldo, Ronaldinho misali. Antrenman yapmam. Antrenmana gelmem ama şovumu yaparım hocam. İnegöl Spor. O gölü sana içireceğim. O gölü sana içireceğim hocam. Ne buradan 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 atağa çıkmayın oğlum. elli kilometre. Oy. Da, o ince zarif dokunuşu izlediniz mi? İzlediyseniz yorumlarda ya nasıl ölmüş yorumlarda yazsana. Lan oğlum pozisyona gelmişler, benim haberim yok ya. La hayır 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 hayır, aldım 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 aldım, bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Oğlum yeter la. Kalemize elek etti elemanlar, kalemize elek elek. İşte bu. İşte bu, işte bu. Üç kere, üç kere bak. Em, Kylian Mbappe bak. Kylian Mbappe. Yakında takımda istiyorum seni. Yakında mail atacağım. Gelmezse ben de bir şey. İşte bu, yeniyoruz. İşte bu. Mbappe. İşte bu. Güzel. Şimdi puan durumuna bakıyorum. onuncu sıradayız. Güzel gidiyoruz. Gol krallığı bizden kimse yok. Yani beklediğim gibi. Asist krallığı yine bizden kimse yok. Beklediğim gibi. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Önceki video gayet güzel beğenilmişti. Sevilmişti. Onun için ikinciyi çekmek istedim. Üçüncü serimiz devam edecek. F C yirmi beş de geliyor. Ona özel de bir şeyler çekeceğim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.